Videoya çekeceğim.
Ağaçlar çek.
Bizimkiler görsün orada. Esenler'dekiler. Aslında bugün yağmur bekleniyordu ha.
Öğleden sonra.
Olabilir.
Günün saatini söyleyemez ki.
Deli gibi olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Sen sevmezsen kalbim huzur bulmuyor. Gülmüyor, gülmüyor, yüzüm gülmüyor. Kader aldı
Hiç motor yerinden oynamıyor ki.
Hı?
Motor sıcaklığı. Bir de üstü buzla kaplı şeyin.
Vay ay baba radyo. Vay ay baba radyo.
Günün baba sözü Baba Radyo. Hayatta hep mutlu olursam hayalini kuracak neyim kalır? Dostoyevski.
Doğru söylüyor. Güzel bir laf.
He?
Hayatta hep mutlu olursan diyor, hayalini kuracak neyim kalır diyor. Doğru değil mi? Her şeyin var mesela şimdi. Neyin hayalini